Kahve keyfimiz.
Neredeyiz? Ee, Beyazıt'tayız. Sarnıç Kafe'deyiz. Nargile Kafe. Ee, buraya gelenleri tavsiye ederim. Ee, Eminönü'nden buraya yürüyerek geldik. Ver canım bana, hatta ben çekeyim. Eminönü'nden buraya yürüyerek geldik buraya kadar. Sırf bu ee, bakın Sarnıç Nargile Kafe'ye gelip kahve içmek için. Hatta Asi dedi ki iyi ki de geldik dedi. Asi bile çok beğendi burayı. Ama bayağı bir yol yürüdük. Evet Asi'cim. Aa bak Asi, üst katta da oturma yeri varmış ama dışarıda oturmamız daha güzel.
Ama burası çok güzel. Şey gibi oldu aynı.
Evet.
Sanki böyle bir köyde yürümüş yürümüşüz de tanımadığımız birinin bahçesine oturmuşuz gibi.
Evet. Ya baksana minderleri falan çok güzel, kilim desenli. Ben bu e, Eminönü'ne, Beyazıt'a geldiğim zaman muhakkak buraya gelirim. Hatta Asi şimdi geldim oturdum diyor ki ya diyor sen kendi evin gibi diyor.
Ayaklarımızı uzatalım dedim.
<laughs> Evet. Şimdi insan her zaman gele gele orayı benimsiyor. Kendi yeri gibi görüyor. Bakın Asi. <laughs> Komik bir şey konuştuk da <laughs> ona gülüyoruz. Evet Asi'cim, senin düşüncelerini alalım canım.
Düşüncelerim.
Evet.
Yorulduk, gezdik, geldik buraya kahve içmeye. Çok güzelmiş, beğendim.
Evet.
Çok rahat. Gerçekten böyle eve gelip de evde dinleniyor gibi hissediyorum şu anda.
Evet. Sen sanki sedir koltuğunda oturuyormuşuz gibi.
Kahveler de önümüze geldi. Evet. Ve oturduğumuz yerden de her yeri görebiliyoruz yani.
Evet.
Terlikçi var karşımda, ayakkabıcı var. Ondan sonra kebapçı var.
Bak restoran var, kebapçı.
Fotokopici var. <laughs>
<laughs> Biz bir daha gelmemize yemeğimizi orada yiyelim, kahvemizi burada içelim.
Evet.
Harbiden çok güzel bir gün geçiriyoruz. Ondan sonra ben dediğim gibi tripodumun e, kırılmıştı, bir beyefendi çarpmıştı. Onu bulduk, onu aldık. Dün akşam hatta mutfağımda yemek yaparken masaüstü kullanmıştı. <laughs>
İçerken de bir çektim. Şimdi bir sürü şey laf söyleyecekler.
Vallahi canım, e, ben kim, kimseyi kandırmaya gerek yok.
Eğilmiştim ama
Ben siz, bizler sizi kandırabiliriz ama Allah'ı kandıramayız. O yüzden niyetlenemiyoruz. Benim zaten tansiyonum yükseliyor. Ben tutamıyorum. Yani sürünüyorum yerlerde. E sen de kalp hastasısın. O yüzden iki yüzlü olmaya gerek yok. Net olalım, dürüst olalım. Bence. Öyle değil mi ama?
kalp hastası olmadan önce tutuyordum zaten severek.
Bak ben de tutuyordum.
Rahat tutuyordum.
Birkaç sene önceye kadar ben de tutuyordum. Ee, Bende de ritim bozukluğu var. Ben o Yedikule var ya göğüs hastalıkları hastanesi. Orada. Evet, sizin orada kaç kere geldi?
Orayı ya niye haber vermedin bana? Oranın bahçesini ben çok seviyorum.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Piknik yapayım ben oranın bahçesinde.
Tamam. Bir daha eğer
Bir akrabam yatıyordu. Hem onu ziyaret hem ticaret hem pikniğimi de yapıyordum orada.
eğer bir daha eğer bir daha ritmim tutarsa, acile gelirsen sen pikniğe gel diyeceğim.
Eve çok yakın. Tabii tabii. Tamam, sen bana haber ver. Çay may termosu alırım ben.
Tamam. Diyeceğim ki sen pikniğe gel, ben acile gidiyorum.
Tamam.
Acil çıkışı görüşürüz.
Kek börek yaparım.
<laughs> Tamam.
Çok güzel orası ya. Yeşillik, orman.
Evet. Ve yani tutamıyorum birkaç senedir. Yani inkar edemem, gizleyemem bunu. Yani birileri gibi oruçluyum oruçluyum. <laughs> Ondan sonra fındığı fıstığı ağzına ye. Afiyet olsun canım benim.
Teşekkür ederim.
Ben tripodu tuttuğum için ağaç rahat rahat içiyor kahvesini. Masa üstüne koyalım günün kahveyi.
Olur.
Vallahi.
Uyduralım.
Tamam. Evet.
Evet.
Evet, hayır oynuyoruz şu anda.
Ezan okunuyor.
Evet, inşallah. Ramazan'ın son haftasında da buradayız işte. Ee, bahçeme çiçek almaya geldim. Tabii çiçekçiyi de bulursak eğer. Ama soralım onu da. Çiçek istiyorum saksılara. Asi şu anda meşgul onu yerleştirmekle.
Çiçek dedim de saksıya diktiğim çiçek aklıma geldi. Soda suyu koymuştum ya.
Evet, onu anlatmıştı. Üşendim su koymaya da.
Can suyunu soda suyuyla yaptım. Çiçek soldu.
Ya bahçem çok güzel. Ee, o yüzden şimdi oraya çiçekler dikmek istiyorum saksılara. O yüzden dedik hem gezelim, dolaşalım. Hem de bir çiçek bakalım. Çıktık geldik. Geldiğimizde iyi oldu. Sanki benim telefonum çalıyor mu, titriyor mu?
Bilmem.
Ay yok, o saat beş oldu.
Tuhaf. Tuhaf koku var.
Tuhaf böyle hı hı, balık böyle kokusu gibi. Hani balık kokulur ya.
Bilmem, lağım kokusu gibi geldi bana.
Balık gibi geldi bana. Balık böyle kokar ya. Buraya geldiğiniz zaman gerçekten buraya gelip kahve içmenizi tavsiye ederim. Beyazıt Meydanı'ndayız zaten. Şimdi pazar gibi alışveriş yeri var. Orayı da dolaşacağız.
Pazarı da gezeriz.
Evet. Orada da güzel vloglar çekim yapacağız.
Çekeriz oraları da ara ara.
Allah izin verirse. Öyle.
Oh, ne oldu? Beni çektin, hayırdır?
Ağırlık çöktü üstüme.
Yemek yedin ya ondandır, uykun gelmiştir.
Yoruldum, dün yol yürüdük ya.
Yok bir de yemek yedin, yemek yedim uykum geliyor diyorsun ya.
Yemek yiyeli ama iki saat oldu. Yeniden acıkmaya başladım bile.
Ciddi misin?
Yok canım, şaka yapıyorum.
Yok ya. Yani acıktıysan
Yok yok, daha yok, acıkmadım, daha yemem. Akşama da yemem. Yedik yani.
biz şimdi seninle buluşuyoruz, yemek yiyoruz ya. Ben daha acıkmaya başladım.
Ben de akşama yemiyorum.
Çünkü çok sıkı yiyoruz yemeğimizi.
Evet. Gece acıkıyorum ama saat on ikiden sonra bir açlık geliyor.
Şimdi ben de yiyecektim. Sanki var ya midem böyle sırtıma yapışmış gibi hissediyorum. Çok acıkıyorum. Ama bu saatte de yemeyeceğim ya.
Açlıktan, açlıktan uyunmuyordu.
Vallahi hani acın üstüne kırk yorgan örtmüşlerdir sınlamış ya. Ama mecbur uyuyoruz.
O saatte ne yiyebilirsin? O saatte yesen e, rahatsız olacak miden.
Evet.
Ya benim öyle oluyor. Geç saatte yemek yediğim zaman midem çok rahatsız oluyor.
Bayramda şeye gidelim mi adalara? Büyük adaya.
Ben gemiye binemem ki.
Ben varım yanında, korkma, tutarım ben seni.
Korkarım.
Korkma korkma, ben seni tutarım.
Ben küçükken boğulma geçirdiğim için ben denizden çok korkuyorum. Nasıl tutacağım beni?
Böyle tutacağım seni.
E, öyle tutacak.
<laughs>
<laughs> Korkmayacağım.
Halatın birini senin beline, birini benim belime.
Ben e, mecburen bir kere Marmara'ya binmek zorunda kaldım. Gözümü kapattım ben. Bitene kadar yedi dakika mı sekiz dakika mı ne bu şekilde.
Ay şimdi ben... Yok yok vallahi bayramda her şeyse bir adalara gidelim, adaları çekelim.
Ada sahillerine mi gideceğiz?
Evet, gidelim.
Kısmet olursa giderim.
Ben de önceden feribottan çok korkuyordum da ya, e, o korkuyu yendim artık. Ya bir iki kere binsen yenersin o korkuyu. Bu korkuyla yaşama, korkunu yen. Ben sevdayım da ben bu korkuyu yeneceğim de.
Ben asansöre de binemem.
Tek başıma ben de binemem.
Yok, yanımda insan olsa da binemem.
Gerçekten, aa, yok. Ama şimdi tek başıma binmeye alıştım. Çünkü bir kere asansörde ben kaldığım için korktum.
Ama şimdi bak bir arkadaş çok ısrar etti. İşte yanında ben varım, ben seni tutarım, çıkmayalım ta on beşinci kata dedi. Asansöre bindik zorla ama kalbim böyle küt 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 yerinden fırlayacak gibi. Bozulmayan asansör bozuldu orada. Bir beş altı dakika kaldık. Allah'tan çabuk fark ettiler ama.
Ben de korkarım. Canlarım benim. Benim kanalım da Gülşen Soylu. Bana destek olursanız mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, ben de Asiye'nin tabii ki kanalını, kendi kanalımda söyleyeceğim. Dediğim gibi Allah izin verirse on günde on beş günde bir bir aradayız.
Evet.
Allah nasip ederse. Çünkü biraz evlerimiz, yollarımızda mesafe var. Ama çok güzel bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Çok seviyeli.
Sevdik birbirimizi.
Evet, çok sevdik. Yani hiç birbirimizi incitmiyoruz. Saygılı bir şekilde, seviyeli bir şekilde çok güzel bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var.
Allah nazardan saklasın.
Amin inşallah.
Kem gözlerden korusun.
Şimdi ben söyleyecektim. Aynen öyle.
İsterdik ki üç kişi olmaya ama olmadı.
Evet, çok isterdik. Biz kimseyi, hele ben kimseyi dışlamadım, dışlamam da.
Ee, kimileri kendi yazdı, kendi oynadı diye yani ha ba- ben, bana karşı kırıcılık oldu zaten.
Yani ne kavgamız oldu ne tartışmamız, hiçbir şey olmadı. Ama aslında kavga hiç olmadı.
Yani biliyorsun olmadı da kırıcı oldu.
Seninle de olmadı, benimle de olmadı.
Yok hani bana karşı kırıcı oldu ya.
Hiç olmadı.
Ama ben yine de onu kırmadım. O gün ben onu hiçbir şekilde kırmadım.
Tamam anladım da bu son şeylerde hani yapılan bir kavga, bir tartışma olmadı.
Hayır, kesinlikle yok. Kesinlikle. Zaten beni az çok tanıdın yani. Ben öyle e, insanları kıracak yapıya sahip değilim. Dediğim gibi Asi'yle çok güzel bir dostluğumuz oldu.
Evet. Ben de hiç kimsenin emri altına giremem.
Evet. Ben de öyle.
Baskı altına gelemem.
Kesinlikle.
Hani bunu söylediğim için benden de oldu.
Canı sağ olsun.
Canı nasıl isterse. Bu zamana kadar hiç kimsenin peşinden ben koşmadım.
Aynen öyle.
Benim yapım da böyle.
Yani
Bu saatten sonra da koşmam zaten. Herkesin yolu açık olsun, bahtı açık olsun.
aynen öyle. Kesinlikle. Aynen öyle. Yani dediğim gibi.
Böyle de iyiyiz, ikimiz de iyiyiz, iki kişi de iyiyiz.
Ha bir de çok güzel kafa dengi de olduk yani. Bir de nasıl?
E, çok güzel anlaşıyoruz yani.
Evet. Şimdi bak bir kişi konuşurken karşısındaki insan onu çok güzel dinliyor, anlıyor. Ama şimdi bu konuşurken ben lafını bölsem ne o beni anlayabilir ne ben onu anlayabilirim. Çok güzel bir ikimiz de birbirimizi dinliyoruz, anlıyoruz. Ya biliyorsun yani böyle laf bölenler de çok oluyor. Ne söyleyeceğini söyleyemiyorsun, dile getiremiyorsun.
İşte yok mu?
Ay peçete yok canım. Yani desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah desteklerinizi bizden esirgemezsiniz. Böyle. Telif yersin.
Durdursam.
Evet bence de. Biz bir durduralım da kahvemizi içelim. <laughs>
En sevdiğin renk nedir desem sana.
Çimen yeşili, gök mavisi. Ondan sonra kırmızıyı da severim. Her rengi severim.
Başka renk kalmadı ki zaten.
Ha, beyaz var.
Pembe kaldı. Pembe rengi hiç sevmem. Maviyi severim. Burada en sevdiğim renk mavidir. Bir şeker daha almaz mıydınız?
Yok teşekkürler. İşte böyle canlarım benim.
Ay.
Asim'den geldik, dolaşıyoruz. Biraz dinlen, dinlenelim dedik.
Evet. Camiden de ses geliyor.
Evet.
Kandil için herhalde bir şeyler okunuyor.
Evet.
Nargile içelim dedik ama
Ben hiç hayatımda nargile içmedim.
<laughs> Gülşen dedi ben nargile içersem boğulurum bugün dedi.
Artık eve mi giderim, hastaneye mi giderim bilmiyorum. Hiç nargile içmediğim için bilmiyorum. Ha bak.
Arayan mı var?
Kuzenimdir. Evet.
Güzel kokuyor ama nargilenin kokusu.
Aa, çok güzel.
Böyle vişne gibi koktu değil mi?
Ay, bakmayalım ya diyecekler ki.
Keşler gibi.
Vallahi.
Video açık, ses kaydı çıkar.
Evet.
Vakit de ne çabuk geçmiş. Saat beşi yirmi geçiyor. Bugün de böyle geçti. Geçiyor.
Almanya'da kuzenim var Neriman.
Hı.
Kandil mesajı atmış bana canım benim.
Gerisi?
Neriman. Neydi o şarkı ya? Hatta ona göndermiştim o şarkıyı ben. Kandil mesajı atmış bana.
Evet.
Kandil. Ne yapalım? Durduralım mı? Devam edelim mi? Ben bir telefona bakayım böyle.
Tamam bak sen onları kapat. Ekleme yaparım ben.
Bunu da mı yapalım?
Vedalaşma. <laughs> Yok şeyde çekeceğim. Aa, sinek gelmiş. Ne değişik bir sinek.
Aa, evet.
Yeşil bir sinek.
Ay aynen.
Çayımızı kahvemizi içtik. Şimdi pazarı dolaşıyoruz. Ayakkabılar güzelmiş. Renkli renkli. Başörtüler, tülbentler, bluzlar, çantalar, cüzdanlar. Terlikler çok şirin.
<laughs> Bilmiyorum. Kadının kıyafeti dikkatimi çekti. O yüzden çekiyorum. Vallahi kadın aynı manken gibi duruyordu. Cansız zannettim, canlıymış. Yanına yaklaştım. Hareket edince korktum. Bebek hediyesi almak isteyenler buraya gelebilir. Çok güzel sepetler. Bastın mı?
Hı hı.
Açtın mı?
Ha, açtım.
Nereye gidiyoruz Gülşen?
<laughs> Eminönü'ne gidiyoruz. Beyazıt'ın e, yürüyüşünü, çayını, kahvesini vallahi getirdik, billahi getirdik ve çok da güzel bir vakit geçirdik.
Beyazıt'ın altını üstüne getirdik. Evet.
Çok da tatlı bir yorgunluğumuz var. Hani bu böyle gezme yorgunluğu değil. Tabii ki yorulduk ama bu çok güzel farklı bir yorgunluk.
Evet.
Çünkü insan e, konuştuğuyla, konuşmasıyla, paylaşımıyla, her şeyle çok güzeldi. O yüzden hiç sıkılmadık. Çok da güzel bir keyifli bir günümüz geçti.
Vakit çok çabuk geçti.
Evet. Ha, akşam oldu, nasıl oldu anlamadık.
Nasıl akşam oldu hiç farkına bile varmadım inan ki.
Evet.
Saate bakmasam hala gündüz öğle saati falan zannettim.
Ben de öyle. Evet. Çok güzeldi. Her şey için çok teşekkür ederim canım.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Çok güzel bir gündü.
Evet.
En kısa zamanda tekrarını tekrarlayalım.
İnşallah canım. İnşallah gülüm. Ee, biz, bizim için kötü yorum yapanları hiçbir şey söylemiyorum. İyi yorum yapanlara da, kötü yorum yapanlara da teşekkür ediyorum.
Ee, canları sağ olsun.
Yani canınız sağ olsun. Ama bizim çok güzel bir dostluğumuz var. O yüzden sizin e, kötü yorumlarınız bizi etkileyemez.
Evet.
Bundan da emin olun. E, paylaşmak çok güzel.
Arkadaşlık, dostluk çok güzel.
Harika.
Bir şeyleri paylaşmak, konuşabilmek, anlaşabilmek.
Evet.
E, gerçekten çok güzel.
Karşıya geçeceğiz fıstığım. Oradan, ha, oradan da aşağıya gideceğiz.
Geçelim. Çöp kamyonu geçiyor şu anda.
Evet. Tamam, biraz.
Ay arabanın güzelliğine bak.
Evet.
Mini Cooper.
Şimdi Eminönü Meydanı'na iniyoruz. Asiye'den vedalaşacağız. Ama harika bir gündü. Her şey için çok ama çok teşekkür ederim canım.
Ben teşekkür ederim. Geldin. Ayaklarına sağlık.
Rica ederim. Ne demek canım? Her zaman.
Güzel gezdik.
Evet.
Gözüm gönlüm açıldı.
<laughs> Ay canım, teşekkür ederim.
Seni görünce.
Ben de öyle. Dostluk budur ya. Dostluk paylaşmaktır. Dostluk samimiyetliktir. İyi ki Asi'yi tanıdım diyorum. Gerçekten iyi ki tanımışım.
Ben de iyi ki seni tanıdım. Daha önceden tanımak isterdim.
Sen nereye? Evet. Kısmet bu zamanaymış canım. Ee, geç gelen şeyler güzel olur derler, biliyor musun?
Evet.
Evet, aynen. Şimdi biz böyle yokuş aşağı doğru iniyoruz. Eminönü'ne doğru.
İsmail. İsmail. <laughs>
O telefoncuyu da kaçırmayalım.
Duydun mu adamı? İsmail.
<laughs> O telefoncuyu da kaçırmayalım canım.
Neredeydi o telefoncu?
O Mehmet Efendi kahvenin sırasındaydı canım.
E, bak şunu, çiçekçi mi şurası?
Ama altıda kapatıyorlar. Belki de kapatmışlardır. Yok, yapay çiçek orası.
Yapay çiçek diksen toprağa. <laughs> Yapay olsun.
Olmaz. Canlı çiçek. Ben artık Çengelköy çiçekçiden alacağım canım ya. Ya bahçeme çiçekler dikeceğim saksıya da.
Bugün muhabbete dalmışız. Çiçek almayı unutmuşuz.
Aynen, vallahi unuttum. Ne yapalım, sağlık olsun. Kaldırma canım.
Çok güzelmiş ama yapay çiçeklere baksana.
Bak bak, beyzbol sopaları.
Ne yapacağız beyzbol sopasını?
Hiç gösteriyorum. <laughs>
<laughs>
Değil mi? Ay.
Bak ne güzel şunlar.
Evet. Çok güzel ama yavrum onlar ya.
Göstereyim. Tüylü tüylü.
Ya şu erkekler beni
Kedicik.
Kedicik gel buraya.
Gel, araba altında kalacaksın.
Ne kadar uyuşuk.
Koş koş koş. Sanki şey hayattan bezmiş intihar eder gibi bir hali var kediciğin.
Nasıl ya? Tövbe estağfurullah ya.
Biz sizleri öpüyoruz.
Evet.
Hoşça kalın. Bizimle kalın.
Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Tekrardan hayırlı kandiller.
Evet, hayırlı kandiller. Allah'a emanet olun. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Sizleri öpüyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Aynen. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bizde kalın.
Hoşça kalın.